A B C üçgeninde B noktasının A D doğrusuna göre yansıması olan nokta A B C üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre alan A B D'nin alan A D C'ye oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu söylemiş, bakın B noktasının A D'ye göre yansıması dediğine göre şu olacak, ağırlık merkezinden geçiyor olacak. Yani şurası buradan doksan derece eşit miktarda G noktasına gelmiş olacak. Yani şunlar birbirine eşit olacak. E, ağırlık merkezi olduğuna göre bunlar birbirine eşit. Aynı zamanda bire iki oranından dolayı bu da buraya eşit olmuş olacak. Peki arkadaşlar burada bakın dik geldi, iki eşit parçaya böldü. O zaman ben şu çizgiyi çizersem, bakın buradan itibaren şunu çizdiğimde, burayı çizdiğim zaman zaten büyük şeklin ağırlık merkezi olduğunu görüyoruz. Ee, şuradaki parçayla buradaki parça birbirine eşit. Yani ben buraya diyelim ki A dedim. Buraya da iki A diyebilirim. Buraya iki A dediğim zaman buraya da iki A demem lazım. Çünkü bu aynı zamanda açıortay. İkizkenar üçgen çıkmış oldu. iki A'ya iki B desem üç A'ya üç B derim. O zaman burası da beş B olmuş olur. iki, iki B, üç B toplamı beş B, ağırlık merkezinden geldiği için mecburen burası da beş B olmak zorunda. A B D, A B D dediğimiz yer iki ile orantılı. A D C dediğimiz yer sekiz ile orantılı. O zaman iki A'nın sekiz A'ya alan olarak düşündüğümüzde iki B'ye iki A'lık bir alan geliyorsa sekiz B'ye de sekiz A'lık bir alan gelecek. Bunları da oranladığımız zaman cevabımız bir bölü dört B seçeneği olur. İkinci sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi, A G C yüz otuz beş derece, A G on dört, G C on iki kök iki ve yüz otuz beş derecede verilmiş. B C uzunluğu nedir diye soruyor. Ağırlık merkezi olduğuna göre ve yüz otuz beş derecelik bir açı var ve kırk beş, yani şuradaki on iki kök iki olduğundan dolayı ben bunu devam ettirsem, hatta böyle devam ettireyim biraz daha. Nereye geldiğini de bilmiyorum. Dik indireceğim çünkü. Şurası kırk beş derece olduğuna göre ve on iki kök iki varsa ben burada dik indirmem gerekiyor. Bu dikmeyi indirdiğim zaman arkadaşlar burası doksan derece. Şurası doksan derece. Buradaki açının tamamı kırk beş. O zaman burası on iki, burası on iki. Fazla çizdim. Neden çizdim? Çünkü ağırlık merkezi ise on dört ise burası yedi. yediden daha büyük olacak. Yani on iki on iki olacağı için buraya da beş kalmış oldu. Arkadaşlar şurada dikkat ettiyseniz beş, on iki, on üç özel üçgeni çıktı. E, ağırlık merkezinden geldiğine göre buradaki uzunluk da on üç olacak. Toplam x uzunluğu da yirmi altı olmuş olur. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Bir A B C üçgeninde V A on iki, V B dokuz, V C on beş santim olduğuna göre alan A B C nedir diye sormuş. Bilgide şunu söylüyor. Bir A B C üçgeninde V B V C'ye dik ise, yani V B V C'ye dik ise V A'nın karesi V B'nin karesi ile V C'nin karesine eşittir diyor. Arkadaşlar şöyle baktığımızda bir üçgenimizi çizelim. Bir e, üçgen, herhangi bir üçgeni çizdik. Bu B'ye ait kenarortay, bu C'ye ait kenarortay, bu da A'ya ait kenarortay. Şöyle A B C üçgenini çizdim. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. A'ya ait kenarortay uzunluğu on iki. Yani burasını şöyle farklı renkte yazayım. dörde sekiz olarak yazabilirim. on iki olduğu için. V B, B'ye ait olan kenarortay bu. O zaman ben burayı üçe altı olarak yazabilirim. Diğeri de on beş, beşe on olarak yazabilirim. Şimdi kurala göre diyor ki kural, e, kenarortaylardan bir tanesinin karesi diğer ikisinin karesi toplamı oluyorsa dokuzun karesi ile on ikinin karesi on beşin karesi olduğuna göre o zaman biz şunu söyleyebiliriz. Geriye kalan yani B ile A'nın birbirine dik olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada A'nın karesi demiş, V B ile V C birbirine dik olmuş. Burada C'nin karesi daha büyük olduğu için o zaman V A ile V B birbirine dik olacak. Demek ki burası doksan derece arkadaşlar. doksan derece olduğuna göre şuradaki parçanın alanı altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört olarak bulunur. Ee, ağırlık merkezi alanı bu şekilde üç parçaya bölüyordu. O zaman üç tane yirmi dört yetmiş iki birim kare olarak bulunur buradaki alan. Dördüncü sorumuzla devam edelim. B F kenarortay A E F altmış yedi buçuk, A F F C eşit B E dört, E F iki, B C de sekiz santim olarak verilmiş arkadaşlar. Şuranın tamamı sekiz. Şimdi buradaki açı altmış yedi buçuk derece. E, dikkat ederseniz arkadaşlar bu kenarortay olan doğru kenarortay B F kenarortaydı. Bunu iki eşit parçaya böldü. Aynı zamanda ikiye dört oranında parçaladı. O zaman E noktası bu üçgenin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi olduğuna göre buralar dört dört diyebiliriz. Şimdi buradaki açı altmış yedi buçuk. O zaman buradaki açı da altmış yedi buçuk. İkizkenardan dolayı altmış yedi buçuk. Burası da altmış yedi buçuk olarak geldi. O zaman buradaki açımız kırk beş derece olur. Burası da kırk beş derece. Şimdi arkadaşlar bizden istenen yer e, şuradaki taralı alan. E, buraya baktığımızda şöyle diyebilirim. Buradan e, itibaren şöyle çizelim. Buradan burayı çizdiğim zaman e, bunların ikisi birbirine eşitse buradaki üç parçanın alanları da birbirine eşittir arkadaşlar. Şöyle dersek bakın dörde dört, burası A, burası A dediğimiz zaman ağırlık merkezinden dolayı burası iki A. O zaman buradaki parça da iki A. Yani burası da A olmuş olacak. O zaman ben sadece şurayı bulsam yetiyor. Buradaki üçgenin alanını A'yı bulursam iki A'yı bulmam yeterli olmuş olacak. A dediğimiz alan bir bölü iki çarpı dört çarpı dört çarpı sinüs kırk beş. Sinüs kırk beş de kök iki bölü iki. Buradan paydadaki ikiler bir tane dördü götürür. dört kök iki olarak bulunur. Şuradaki değer. Buradaki A değeri dört kök iki olur. Ama bize iki tane A lazım olduğu için cevabımız arkadaşlar sekiz kök iki olur.
Beşinci sorumuzla devam edelim. B A C dik üçgen demiş. Kesişim noktalarını vermiş. G K G E E C'ye eşit şeklin üzerinde verilmiş zaten. Buna göre A K da K B'ye eşit olarak verilmiş. G F uzunluğu dört santim. Buna göre B C nedir diye soruyor. Arkadaşlar çok dikkat edelim. Şuradaki parçaya bakın, buradan burayı birleştirdiğimde ne göreceğim? Ee, burada dikkat ederseniz öncelikle şuna bakalım tabii ki. bire iki eşitlik oldu. O zaman G noktası büyük üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi olduğuna göre arkadaşlar şuradaki parçalar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse G B C üçgeninde F noktası ağırlık merkezi olur. O zaman burası dört ise buradaki parçamız iki olacak. E, büyük şekle bakarsanız buradaki altı ise buranın on iki olması gerekiyor. O zaman muhteşem üçlüye bakarsak A D uzunluğu on iki, altı, on sekiz. on sekiz buraya, on sekiz de buraya, toplam otuz altı olmuş olur. Cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. Bir A B C üçgeninde A D D C'ye eşit, A D D C'ye eşit ve B D diktir A C olacak şekilde D elemanıdır A C alınıyor. Bir tane A B C üçgeni çizelim o zaman. Şöyle bir A B C üçgenimizi çizelim. Yaptık. Ee, sonra ne demişti? D elemanıdır A C. A C buraya dediğimiz zaman D elemanıdır A C olacak. A D D C'ye eşit olacak. Yani şunlar eşit olacak şekilde çizilmiş olan. Şurası D, A, C ve B olmak üzere. E, burasının dik olarak vermişti. A C, B D de A C'ye dikti. B E uzunluğu beş, E C uzunluğu üç olacak şekilde e, bir E noktası alınıyor B C üzerinden. B C üzerinden bir E noktası alalım arkadaşlar. Şunu söylüyor. E, B E beş, şurası beş, E C uzunluğu üç olacakmış. Buradan E noktası aldık. A E ile B D'nin kesişimi, A E ile B D'nin kesişimi, A E'yi çizersem şuradan arkadaşlar, şunu çizdiğim zaman bunların kesişiminde de F diyecekmişiz. F noktası diyeceğiz. Ee, buradan sonra ne demiş? A F'nin F E'ye oranı sorulmuş. Arkadaşlar e, A D D C eşit olacaktı. Onu yazmamışım. Burayı yazdığımızda dik geldi. İki eşit parçaya böldü. sekiz birimse o zaman şuradaki uzunluk sekiz birim olacak. O zaman A F'nin F E'ye oranı sekizin beşe oranı olur. sekizin beşe oranı olur. Cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.
Şekilde birim kareli zeminde A B C üçgeni verilmiştir. B A C açısının açıortayının B C kenarını kestiği nokta N, B C kenarına ait kenarortayın B C kenarını kestiği nokta M olduğuna göre M N nedir diye soruyor. Ee, öncelikle kenarortayın kestiği noktaya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani dört taneden kesecek. Demek ki kenarortay bize şu olmuş olacak arkadaşlar. Bu kenarortay. E, açıortay da o zaman şu olsun. Açıortayımız da şuradan kessin. Nereden kestiğini de bilmiyoruz. E, ne demişti? B A C'nin açıortayı kestiği nokta N. Burası M. Bize de şu aradaki parça soruluyor arkadaşlar. E, buranın tamamı dörttü. Şuraya dört eksi x kaldı. Şuraya dört kalmış olur. Bu tarafı da dört diyebiliriz. Şimdi buradan sonra nasıl bir işlem yapacağız? Açıortayı kullanabiliriz. Açıortayı kullanabilmek için arkadaşlar şu açıortaydı. Açıortayı kullanabilmek için kenardaki uzunlukların oranını bilmemiz gerekiyor. O zaman şöyle diyelim. Bakın burası bir birim. Şurası. Burası bir birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya baktığımız zaman bir ve yediden dolayı kırk dokuz artı bir elli. Şurası kök elli yani beş kök iki şuradaki uzunluk. Bu tarafa bakarsam şöyle bir dik üçgen düşünün arkadaşlar. Ee, şuranın tamamı sekizdi. Buraya yedi kalmış oldu. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yedi, yedi kök iki de buraya geldi. O zaman biz şunu yazabiliriz direkt. beş kök ikinin yedi kök iki oranı, beş kök ikinin yedi kök iki oranı açıortaydan, kolların oranı, tabandaki parçaların oranı. dört eksi x'in dört artı x'e oranı. O zaman kök ikiler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yap-, yaparsak yirmi sekiz eksi yedi x eşittir yirmi artı beş x. Bunu buraya, bunu buraya atarsam sekiz eşittir yedi beş on iki x. Ee, buradan arkadaşlar sekiz bölü on iki olacak x değeri. dörde bölersem iki bölü üç olmuş olur. Cevabımız B şıkkı çıkar. sekizinci sorumuzda devam edersek A B beş, B D altı, A D dört, D C de dört olarak verilmiş. Arkadaşlar yukarıda bir bilgi verilmiş. Bir A B C üçgeninde bir kenar ortayın uzunluğu iki V A'nın karesi B kare artı C kare eksi A kare bölü iki formülüyle bulunur. Şunu biliyorduk zaten formüle göre düşünürsek. Tabii ki burada kenar bununla uyuşmayacak. Yani bu genel bir formül. Formülün nasıl olduğunu size hatırlatmak adına verilmiş. Bunun kullanılması size ait olan bir şey. Ee, A'ya ait kenarortay değil. Burada B'ye ait kenarortay olduğu için buraya V B diyeceğiz. V B uzunluğu altı. O zaman B ile A yer değiştirmiş olacak. Buradaki formüle göre B ile A yer değiştirmiş olacak. Buraya bu, buraya da bu alınmış olacak. O zaman B'nin karesi şeklinde, B'nin karesi bölü iki şeklinde gelecek. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar altının karesinin iki katı eşit olacak. beşin karesi artı x'in karesi. X'in karesi eksi tamamı sekizdi. sekizin karesi bölü iki. Buradan otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki eşittir. yirmi beş artı x kare eksi altmış dört bölü ikiden otuz iki. Düzenlemelerimizi yapalım. otuz ikiyi diğer tarafa atarsam yüz dört, yetmiş beş, yetmiş dokuz mu yapıyor? yetmiş dokuz, evet. Buradan işlemimizi yaparsak arkadaşlar yetmiş dokuz gelmiş olacak. X kare değeri yetmiş dokuz ise x değeri kök yetmiş dokuz olarak bulunur. Cevabımız da A şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Bir A B C üçgeni çiziniz. A B'nin orta noktası D, B C'nin orta noktası E olacak şekilde C D ve D E doğru parçasını çiziniz demiş. C D'nin orta noktası F olacak şekilde B F doğru parçasını çiziniz. D E ile B F'nin kesişimi K olsun. Yukarıdaki verilere uygun bir çizim yapıldığında D K sekiz santim olduğuna göre A C nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle şu boşluğu değerlendirelim. Hemen buraya bir üçgenimizi çizelim. Şöyle bir A B C üçgeni çizdik. Şöyle yaptık. Sonra diyor ki A B'nin orta noktası D. A B'nin orta noktası D. Ben şuraya A, B, C dediğim zaman arkadaşlar A B'nin orta noktası D olarak seçtim. Ee, D, B C'nin orta noktası E. B C'nin orta noktasını E olarak yazdım. Ee, olacak şekilde C D ve D E doğru parçasını çiziniz. C D ve D E. Şunları çizecekmişiz. Hemen çizelim. Buradan buraya, buradan da buraya geldi. Sonra C D'nin orta noktası F. C D'nin orta noktası F olacak şekilde B F'yi çiziniz demiş. Onu da çizdik. Şurası da F oldu. Şu an bunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit. Şu ikisi de birbirine eşit verildi. Ee, olacak şekilde çizildi. D E ile B F'nin kesişimi, D E ile B F'nin kesiştiği noktaya da K diyecekmişiz. D K uzunluğu da sekiz birimmiş arkadaşlar. Bizden de istenen A C uzunluğu olacak. Şimdi devam edersek buradan arkadaşlar sekiz ise bakın burası kenarortay, burası kenarortay. O zaman K noktası D B C üçgeni için ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi olduğuna göre sekiz ise buradaki uzunluk dörttür. Demek ki burası on iki. Eşitlikler olduğu için on iki ise orta tabandan dolayı buradaki uzunluk yirmi dört olur. Zaten bizden de istenen yer e, bu A C uzunluğu yirmi dört olan yer arkadaşlar.
onuncu sorumuzla devam edelim. B D eşit A C, B D eşit A C verilmiş. D ağırlık merkezi. Şekilde verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Ee, evet arkadaşlar, birinci öncül A B C ikizkenar üçgendir. A D C dik üçgendir. A B iki tane D C'dir. Alanlarına da bu şekilde bakacağız. Şimdi öncelikle bildiklerimizi bir yazalım. Ondan sonrasına bakarız. D noktası ağırlık merkezi olduğuna göre burayı devam ettirdiğimde arkadaşlar ağırlık merkezinden kenara doğru bir birim, açıya doğru iki birim olduğunu biliyoruz. Burası iki A. Aynı zamanda da kenarı iki eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. O zaman burası A, A, A olduğu için burası doksan derece olur. Demek ki A D C dik üçgendir. A D C dik üçgendir. Doğru bir ifade. A B C ikizkenar üçgendir. Eğer burası doksan derece olursa e, o zaman ikizkenar üçgen diyebiliriz. Bu kesin değil. Onun için e, bir yanlış. A B iki tane D C'ye eşittir diyor. A B, A B uzunluğu iki tane D C'ye eşittir diyor. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Bunu söylemek için başka şeylere de ihtiyaç var. Onu da söyleyemeyiz. A D C ile B D C'nin alanı. Bakıyorum. A D C'nin alanıyla B D C'nin alanı. B D C'nin alanları birbirine eşit. Ağırlık merkezi olduğu için buradaki parçanın alanı buradaki parçanın alanıyla eşittir. Yani burada iki ile dört kesinlikle doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. on birinci sorumuza devam edelim. A B C üçgen, G ağırlık merkezi A B A C'ye eşit. A B A C'ye eşit. G D B otuz derece, G D dört, D C kök üç santim, A B nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu çizelim. İkizkenar üçgen ve ağırlık merkezinden geçtiğine göre tabanı dik olarak bölecek. İki eşit parçaya da bölecek tabii ki. Şuradaki açıda altmış derece, otuz altmış doksan üçgeninden doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki. Buradaki uzunluk iki kök üç, altmışın karşısı. Bu uzunluk üç kök üç ise buradaki uzunluk üç kök üç olmuş oluyor. Ee, buradan itibaren bakarsak burası iki ise buradaki uzunluğun da dört olduğunu biliyoruz. Çünkü ağırlık merkezi. Bizden de istenen yer buradaki uzunluk arkadaşlar. Buradaki uzunluğa göre Pisagor bağıntımızı uygularsak üç kök üçün karesi artı altının karesi eşittir x'in karesine. otuz altı artı yirmi yedi, yirmi yedi artı otuz altı eşittir x kare. Buradan e, altı, yedi, üç, üç, iki, beş, altı x kare. dokuz çarpı yedi altmış üç olduğuna göre x buradan üç kök yedi olarak bulunur. Cevabımız da E seçeneği olur arkadaşlar.
on ikinci sorumuzla devam edelim. Bir A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi G noktasıdır. A B C üçgeninin köşe noktalarının G noktasına göre simetrileri sırasıyla D, E, F noktalarıdır. A F B D C E altıgeninin çevresi yirmi dört santimdir. Buna göre A B C üçgeninin tüm kenar ortaylarının uzunlukları toplamı kaç santimdir diyor. Arkadaşlar bir e, şeklimizi çizelim. A B C üçgeni çizelim bir. Şöyle bir A B C üçgenini çizdik. Sonra diyor ki e, köşelerin A'ya yani G'ye göre simetrilerini aldığımızda, yani ben şunu yapabilirim. Bakın. Şuradan buraya kadar getirdim. Bir tane köşesini çizeyim. Bir tanesini de gösterelim. Onun üzerinden devam edelim. Şimdi A köşesinin bildiğiniz üzere burası A ise buradaki uzunluk iki A. iki A ise buradan A kadarlık bir uzunluk olacak. Burası o zaman ne olacakmış? D olacakmış. Aynı mantıkla, aynı mantıkla şurayı yaparsak, B için yaparsak şöyle bir uzantıya gelmiş olacak. C için yaparsak da bu da buraya bir uzantıya gelmiş olacak. Yani uzunluk olarak bakarsak işte burası C, C, iki C şeklinde olacak. Aynı şekilde burası B, burası B, burası iki B olacak. Şimdi e, buradaki B'nin simetrisi olan yer e, E, C'nin simetrisi olan yer de e, F noktası olarak adlandırılıyor. Daha sonra diyor ki bu altıgenin çevresi yirmi dört santim olduğuna göre altıgenin çevresi, altıgen dediğiniz şekil burada şu oluşmuş olacak. Bakın arkadaşlar, şöyle tek tek çizdiğimizde bu şekilde bir altıgen şekli oluşacak. Buradan şunu da çizdik. Altıgen şekli oluştu. Altıgenin çevresi yirmi dört santim olduğuna göre buradan düşündüğümüzde bakın arkadaşlar iki C, iki C tam ortada, iki B, iki B, iki A, iki A şeklinde oluşmuş oluyor. O zaman tüm kenar ortayların uzunlukları toplamını soruyor. Yani üç A artı üç B artı üç C'yi soruyor. Burada o zaman dört A artı dört B artı dört C'nin toplamı yirmi dört olur mu? Ee, uzunluk olarak bakarsanız iki B buraya geldi. Aynı şekilde iki B buradan bu tarafa gelmiş oluyor. Paralelliklerden dolayı iki A buraya gelmiş oluyor. iki A buraya gelmiş oluyor. Ee, iki C burası iki A'ydı, tamam. Ee, iki C buraya gelmiş oluyor. Buraya gelmiş oluyor paralelliklerden dolayı. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebileceğiz. dört A artı dört B artı dört C dediğimiz yer yirmi dört ise A artı B artı C dediğimiz yer dörtte biri altı olacak. O zaman bizden istenen yer bakın üç A, üç B, üç C. O zaman toplam uzunluk on sekiz olmuş olur ve sorumuzun cevabı D seçeneği olacaktır. Bu soruyla birlikte bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.